Efendim hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Programımızın ikinci bölümünde Sayın Oktay Yıldırım'la yine birlikteyiz. O söylemeden önce ben söyleyeyim, lanet olsun. Yani bu düzeni önümüze koyana, insanların sanki bu yaşananları bir kadermiş gibi gösterenlerin hepsine lanet olsun. Efendim şimdi size çözüm süreciyle alakalı onun dışında da sormak istediğim sorular var. Ben şunu çok merak ediyorum. Öncelikle bir çözüm süreciyle ilgili ekleyeceğiniz bir şey var mı? Yok ise bu gazete basının, yandaş basını özellikle böyle çok pohpohladığı, çok pohpohladığı işte ilk yurt dışı gezisini yapıyormuş beyefendi, o 14.
Ya çözüm süreci, buyurun devam edin.
Leo denilen adam. Şimdi Papa'nın Türkiye'ye gelişi nasıl yorumluyorsunuz? Ve onun gelişiyle birlikte şöyle bağlantı kurulabilir mi? Siz tarikatlar konusunda uzmansınız.
Estağfurullah, uzman değilim.
Bununla ilgili yazmış, araştırmacısınız.
Abi araştırdım biraz, evet.
Evet, onunla ilgili bir takım eserleriniz de var.
Evet, Diyanet'in tarikatları.
Bu Leo veya işte bu süreç vesaire vesaire hepsi birlikte. Şuralar çok fazla göz ardı edilen bir de tarikatla bir tehlikemiz var. Ben tarikatların artık çok farklı noktalara geldiğini de düşünüyorum. Buna katılır mısınız? Özellikle 2010'da Hakan Fidan MİT'in başına geldikten sonra MİT dışa açıldı. Dışa açıldığı yerde nerede bağımsızlık hareketi olsa oralara kuyu açma faaliyeti adı altında tarikatlar yerleştirildi MİT'in güdümü altında. Bırakın bağımsızlığı, öbür dünya için yaşayın ve çalışın söylemleri gündeme geldi. Yani her şeyimiz bizim çok farklı bir elbisenin içine girdi. Yani böyle artık bir bazı da elbise alır gibi değil de her şey üzerimize göre dikiliyor. Birileri buna rıza gösteriyor. O yüzden bunlar dikilebiliyor. Bunlar hepsi birleştirilebilir mi? Tarikat veya işte 2010'dan itibaren MİT'in yaptığı dış açılım veya Leo'nun gelmesi. Var bunların birbirine bağlantısı? Buyurun lütfen.
Ya şimdi bu açılımla ilgili söyleyeceğim şey şudur son olarak. Türk ordusuna, Türk milletine, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kefen biçiliyor. Yani bunu net söylememiz gerekiyor. Ben bunu söylemekten korkmuyorum. Bunları söylediğim için her gün bir ceza alıyorum. İşte biliyorsunuz en son askeri sosyal tesislere girişim de yasaklandı.
Evet.
Ben bunları söylemekten de geri adım atmam. Terörün bittiği falan yok. Neden komisyondan heyet Abdullah Öcalan ayağına gidiyor? Madem ilk çağrısını koşulsuz, şartsız silah bırakma yönünde yapmıştı. Neden ayağına gidiyorlar? Neden PYD silah bırakmıyor? PYD neden biz de bu çağrının kapsamında silahlarımızı bırakıyoruz, içimizden suç isteyenleri Türk adaletine teslim ediyoruz demiyor?
Oraya taşındılar değil mi?
PYD'nin isim değişikliğini 2017 yılında Amerikan Özel Kuvvetler Komutanı Orgeneral Thomas açık açık söylüyor. Biz diyor ismini değiştirdik. Bir de diyor zekice bir şey yaptık diyor. Araya diyor demokratik lafını koyduk diyor. Çünkü diyor Türkler rahatsız oluyordu diyor bundan diyor yani. Düşünebiliyor musun? Dolayısıyla orada bir devlet kuruluyor. Bu Irak'taki yapıyla yine Amerika'nın kurduğu ENKS üzerinden entegre edilmeye çalışılıyor. Bir sonraki aşaması İran'dır. Türkiye'de de anayasal düzen bir tür federasyona ve hemen bu güneydeki yapıya uygun hale getirilmeye çalışılıyor. Bunun Türk milliyetçisine pazarlanması şu ambalajlı oluyor. Büyüyoruz, Osmanlı oluyoruz. Türk vatandaşına pazarlanması şu ambalajda oluyor. Ekonomik sıkıntılarından kurtuluyorsun. Devleti büyütüyoruz. Devleti falan kimsenin büyüttüğü yok. Tamam mı?
Küçültüyoruz tabii.
SDG, PKK, PYD açık açık söylüyor biz burada özerk kalacağız. Orada bir devlet kuruluyor yani. Dolayısıyla şeye entegre olsun diyorlar bir de bizimkiler. Türk Dışişleri falan. İşte Suriye'ye entegre olsun diyorlar. Kim bunlar? Yani bunlar bir grup doktor mu? SDG dediğin kim bunlar? Bunlar bir grup öğrenci mi? Bir grup mühendis mi? Kim hocam bunlar? Terörist bunlar. Senin raporlarına göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığına karşı olan teröristler. Sen bunları Suriye Devleti'ne entegre ettiğin zaman devletleştirmiş oluyorsun.
Tabii.
Bu kadar basit yani. Dolayısıyla yani burada manzara nettir. Böyle çok böyle dallı budaklı şeylere gerek yoktur. Sürecin bu büyük ameliyatın, bir ameliyat yapılıyor çünkü. Bu ameliyatın çok ağır şeyleri olacaktır diye düşünürüm.
Peki bu süreç, özür dilerim, bu süreçte şimdi Suriye'nin kuzeydoğusunda niyet bu.
Papa meselesi...
O Barzani ile birlikte bir Kürt yapısı mı düşünülen?
Tabii, tabii.
İkisi birleşik değil mi?
ENKS'yi bu yüzden kurdular. Yani Amerika 2003 yılında Irak'a geldiğinde o bölgedeki PKK'ya dedi ki sizi dedi artık Suriye'nin kuzeyine taşıyacağım. PKK'nın o bölgede varlık bulundurmasının sebebi daha sonra olası bir devletleşme durumunda devletin yönetiminde daha fazla pay sahibi olabilmek ve oradaki şeylerini kaybetmemek. Ama Irak'ta kalan miktarı nicelik olarak semboliktir. Misyon ve kuvvet asıl olarak Suriye'nin kuzeyine taşınmıştır. Araya da ENKS'yi koydu. Çünkü farklı kuvvetler, yani şey olarak farklılar. Barzani daha Dini, teolojik altyapısı olan bir aşiret. PYD daha hem Türk devleti hem de Suriye devletinin şeylerinden, geleneğinden bir şeyler öğrendiği için daha laik bir gelenek. Bunların birbirleri arasında biliyorsun Kürt diye bir şey yok biliyorsun. Kürt Türkçe bir kelime biz vermişiz. Yani bunlar Gorani, Sorani, farklı farklı birbirinin dillerini anlamayan aslında gruplar. Biz bunların bütününe birden zamanında işte Selçuklu döneminde Kürt demişiz. Ekrat, Ekrat, Ekradı Türkmenan demişiz. Bunların aralarındaki o farklılıkları da aşmak için ENKS kuruldu. Yani aslında bir ulus inşa süreci, Antonio Negri İmparatorlukta bunu çok güzel anlatır. Yine Brzezinski'nin danışmanlarından Anthony Lake de bunu Altı Kabus'unda anlatır çok güzel. Bir ulus inşa sürecidir bu. Bir ulus inşa ediliyor. ENKS işte bu entegrasyonu sağlayacak. Bunun parçaları var. Bir parçası işte İran'dan koparılacak. Bir parçası işte Türkiye'den. Tasavvur bu. Dolayısıyla böyle bir sürecin orta yerindeyiz. Sonuçla karşı, hep söylerim, sonuçla karşılaşmak yıkıcıdır.
Evet.
Sonuçla karşılaşıncaya kadar geçen süre içinde örtünün altına ittiğin şeylerdir sonuç.
Sollamış oluyor çünkü.
Tabii. Onları sen örtünün altına ittikçe onlar orada büyür büyür ve bir sonuç olarak karşına çıkar. Dolayısıyla Türk milletinin, Türk aydınının burada o demokrasi budalalığına kapılmadan doğrudan Cumhuriyeti kuran ideolojinin nerelerden ders aldığını, hangi yıkımları yaşayıp buralara geldiğini görerek bir tutum, bir tavır belirlemesi gerekiyor. Papa meselesi de şöyle, Papa meselesi de şöyle.
Teşekkür ederiz. Evet.
Şimdi bunu Papa dediğimiz kurumun siyasi varlığının buradaki Patrik'le birleşince neye yol açacağını düşünmeden salt bir dini ritüel gerçekleştirmek için yapılmış bir ziyaret olarak düşünürsek <laughs> zaten bunu istiyorlar bizden. Yani ama ne güzel işte Papa geldi İznik Bazilikası'nda işte konsilin şeyini anmasını yaptı. Papa gibi giyinmiş bir koro, Papa gibi <laughs> giyinmiş bir koro Papa'ya ilahiler söyledi. Türkçe işte şey ve şey Arapça ve İngilizce ilahiler söyledi. Aman ne güzel. Amerikan papası bu biliyorsun. Evangelist bu yani. Bu öbürleri gibi değil. Şimdi Katolik olabilir.
Katolik değil mi? Katolik, Katolik. Peki bizim buradaki şeyler, o yapılar Ortodoks.
Ortodoks.
Fakat hepsi Amerika'nın arkasında hizalanmıştır. Neden? Çünkü dünya Ortodokslarının en fazla nüfus olarak yaşadığı yer Rusya'dır. Rusya'daki Ortodoks Kilisesi'nin gücünü azaltmak için kullanılan önemli siyasi şeylerdir bunlar, makamlardır. Yani mesela Lozan'da Atatürk'ün bir şer ve hiyanet yuvası dediği Fener Patrikhanesi sadece Türkiye'deki Rumların dini ihtiyaçlarını karşılayacak bir şeye bu yüzden dönüştürülmüştür. Menderes'le birlikte işte o Atenagoras denen adam Amerikan vatandaşı bir gecede Türk vatandaşı yapılmış. Lozan ilk o zaman delinmiştir. Yani Lozan deliniyor. Nasıl sonuçları var bunun? Şöyle sonuçları var. Birincisi Fener Patriği Fener Kaymakamına bağlı bir din görevlisidir. Başka bir şey değildir. Ama adam kalkıyor, şeyi davet ediyor. Papayı davet ediyor. Uluslararası bir davet yapıyor. Nasıl? Nasıl yapabiliyor bunu? Kim göz yumuyor buna? Devlet buna nasıl göz yumuyor? Yani fiilen zaten bunlar delinmiş. Trump seçildiğinde biliyorsunuz Amerika'daki başpiskopos Elpidoforos Trump'a dedi ki ben seni dedi Büyük Konstantin'e benzetiyorum dedi. Benim doğduğum yere ismini veren, Konstantinopolis'e ismini veren Büyük Konstantin'e benzetiyorum ve bu onun haçıdır dedi. Ona bir haç verdi ve git ve bununla o savaşı kazan dedi. Bak hiç Amerikan başkanları içinde olmamış bir şey bu. O dediği için olmuyor bütün bunlar. O bir proje kapsamında bunu söylüyor. Bir proje var burada ve bunun teolojik zemininin hazırlanması lazım. Teolojik zemin, dinsel zemininin hazırlanması lazım. Dinler arası diyaloğun eskiden teşebbüs halinde kalan, FETÖ tarafından teşebbüs halinde kalan dinler arası diyaloğun daha stratejik, daha etkili bir noktaya taşınıp eylemselleştirilmesi lazım. Ne diyor Tom Barrack? Amerikan elçisi. Osmanlı millet sistemi diyor. Çok diyor sizin için diyor iyidir diyor.
Evet, evet.
Nasıl kurulacak bu millet sistemi? İşte aynı zamanda etnik ve dini atomizasyonla, parçalanmayla kurulacak. Öcalan da buna benzer bir şey söylüyor. Türkiye'de diyor Misak-ı Milli İttifakı diyor, Suriye'de diyor hayata geçecek diyor. DEM Parti'nin yetkilileri çıkıyor, hayırlı cuma olacak diyor. Bir din bizi bir arada tutan şeydi diyor Öcalan. Bir şey var burada.
Evet.
Hepsinin bir irtibatı var. Dolayısıyla Papa'nın gelmesi bir Rusya'nın Çok büyük bir Ortodoks nüfusunu etkilemeyi ve Rus Patrikhanesi'nin gücünü elimine etmeyi doğurabilir.
Evet.
İki, bütün Orta Doğu Ortodokslarının bağlı olduğu, Suriye ve Lübnan'daki Ortodoksların bağlı olduğu Antakya Kilisesi'nin gücünü şey yapabilir ve oradan Orta Doğu üzerinden bir etki üretebilir.
Evet.
Üç, esasen tarikatların da varlığıyla ve son 22-23 yıldır iyice hasar almış olan Lozan'ın meşruiyetini ortadan kaldırır.
Tabii.
Lozan'a ağır hasar verir. Ağır zarar verir Lozan'a. Çünkü bu süreç başından sonuna kadar Amerika Atatürk reddetti. Çünkü Lozan'a aykırı. Türkiye'de bir Türk vatandaşının Türkiye'yi aşan, yani ekümenik dedikleri, Türkiye'yi aşan dini tasarrufları olamaz dedi. Böyle bir temsiliyeti olamaz dedi Atatürk. O yüzden Lozan'a bu kondu. Şimdi bizim önümüze ne getiriliyor? Bak, bir federatif yapıya dönüşme projesi deminden beri anlatıyoruz değil mi? Açılımla birlikte.
Evet.
Bunun önündeki en büyük engel ne? Birinci engel orduydu. Bir de Lozan var. Lozan'ın da delinmesi lazım çeşitli yerlerden. Zaten fiilen Türk Anayasası pek çok yerinden delinmiş. Lozan fiilen pek çok yerinden fiilen delinmiş zaten. Bunun büyük adımlarından bir tanesidir bu. Amerika'nın arkasında hizalanmadır. Tarihsel Katolik Ortodoks birleşmesi şeyinde, perspektifinde, yani bugünden yarına birleşecek değiller. Ama bir ittifaktır bu.
Tabii.
Amerika'nın arkasında bir ittifaktır. Rusya'nın kendi hinterlandındaki Ortodoksları kendi kilisesi üzerinden işte konsolide etmesini önleyen, Orta Doğu'daki Ortodoksları kontrol etmeyi amaçlayan, Türkiye'deki şeyi, dini yapıyı değiştirmeyi, dönüştürmeyi amaçlayan bir adımdır bu. Çok da tehlikelidir. O yüzden Türk aydınının Lozan'a karşı çıkması, yani bunun uzun sürecek çünkü bunu anlatmak, bunun jeopolitik amaçları var. Yani bu öyle göründüğü gibi sadece dini bir şey değil, ziyaret değil.
Değil tabii. Kesinlikle.
Yani günler özenle seçilmiş, yerler özenle seçilmiş. Burada topluma işte bir sürü misafir geldi, işte turist geldi, para kazandınız falan. Toplum zaten o duruma getirildi yani. Pompalanıyor ama öyle değil. Bunun altında bambaşka bir şey var, proje var, bambaşka amaçlar var. Evet, görüneni konuşacağız sadece. Hani görünen bu ama açıklamalara baktığınızda, bunun etki çapına baktığınızda bir Türk aydını olarak Olabilecek olan şeyi önceden görüp uyarma sorumluluğuyla söylüyoruz bunları.
Niyet çok farklı tabii.
Ben bunları önceden görüp söylüyorum diye bunlar olmayacak değil. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla Papa'nın ziyareti iki bakımdan benim için önemli. Yani Türk Büyük Atilla ilk Leo'ya, birinci Leo'ya, Papa birinci Leo'ya milattan sonra 452 baharında Po Ovası'nda diz çöktürmüştü. Yani o ordusuyla Julio Alplerini aşıp Po Ovası'na indiğinde Kardinal Leo Atilla'ya diz çöküp yalvarmıştı Roma'yı işgal etmemesi için. Çok büyük hediyeler vermişti ve Atilla o hediyeleri kendi ulusunda evlenecek olan genç kızlara çeyiz <laughs> olarak dağıtmıştı. Aradan yıllar geçti. Leo'ların 14.sü selamlarla, temennalarla karşılanıyor. Karşılarız. Bir devlet başkanıdır sonuçta. Karşılayabiliriz. Ama böyle bir projenin içinde İznik Bazilikası'nda, Ayasofya'da böyle ve Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre sıradan bir vatandaş olan Fener Patriğini ekümenik şeye sokarak, Lozan'ı delerek ambalajlanmış bir ziyarette kesinlikle izin verilmemesi gerekirdi. Ama en başından beri anlatıyorum. Bu açılımdan da farklı değil, bağımsız değil bu olay. Hepsi birbirine entegre. En başından beri anlatıyorum. Bir plan var. Sanırım Türk Devleti'ni yönetenler de bunun bir kısmına şey oldular.
Evet, entegre oldular.
Entegre oldular ya da razı oldular. Biz sadece üstünü başını yırtıp toplumu uyarmaya çalışan insanlar olarak, aydınlar olarak.
Yurtseverleriz, evet, aydınlarız, doğru.
Evet, Bu uyarı görevimizi yapıyoruz. Ama süreç işliyor. Buna herkesin dikkatini çekiyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Son bir sorum olacak.
Lütfen.
Şimdi tarikatlar konusunda. Şimdi bu menzil içinde bir kapışma oldu. Bu kapışmada gördük ki meğerse bu şeyhler birer holdingin CEO'su pozisyonundaymış. Yani tarikat şeyhler değilmiş bunlar. Ellerinde büyükmüş. Aslında çok derin bu konu.
Evet, bu aslında bir programa sığmaz.
Arzu ederseniz başka bir program düzenleriz.
Evet.
Orada irdeleyelim bunu.
Başka bir programda konuşalım bunu.
Tamam. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim böyle işte durum. İşte Oktay Yıldırım bize bütün gerçekliği anlattı. Buradaki bütün amacımız şu. Artık o kaybolmaya başlayan toplumsal hafızayı canlandırmak. Bu cumhuriyet hala parçalanmadıysa işte böylesine vicdan sahibi ve yüreği memleket için bayrak ve vatan için çarpan insanlar sayesinde hala parçalanmadı. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ve hala sesimizi sizlere iletmek ve böylesine gerçeklerle sizi haberdar etmek amacıyla lütfen kanalımıza abone olunuz ve kendi çevrenizde de abone olunması için lütfen onları teşvik ediniz. Hepinize teşekkür ediyoruz.